Esenlik. Ah, yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün <clears throat> ne oynayacağız? William Wallace. Telaffuzunu doğru mu bilmiyorum da. <clears throat> William Wallace, Wallace nasılsa artık. Ee, İskoçların İngilizlere karşı bağımsızlık savaşını anlatıyor özetle. Ee, ses ayarlarını biraz değiştirdim. Sesim çok az çıkıyormuş yayınlarda, yükseltmeye çalıştım. Ee, biraz bu seri şey gibi olacak. Eğitim serisi gibi çünkü William Wallace Age of iki'nin ilk görevlerinden ve eğitim görevleri bu serinin içinde geçiyor. İlk üç ya da dört bölümde yanlış hatırlamıyorsam. Savaşma, köylü çıkartma, asker üretme temel mekaniklerini öğretiyor oyunun. Ee, açıklamada ne diyor? İskoçya'nın savaşçıları kendilerinden daha iyi donanıma sahip İngiliz ordularına karşı bir baskın düzenlemeye kalkışır. Bir ekonomi oluşturmak, askerleri eğitmek ve en önemlisi düşmanla savaşıp onu mağlup etmek gibi. Age of Empires... Evet. Eğitim görevi bu. Kadim eser toplamayı da öğretiyormuş burada. Keltler olarak oynuyoruz ama dediğim gibi İskoç Bağımsızlık Savaşı bir anlamda. Ee, bu Cesur Yürek diye bir film vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oradaki adamın öyküsü o herhalde William Wallace yanlış hatırlamıyorsam. yedi görev varmış. Ben gidebildiğim kadar gideceğim. Büyük ihtimalle iki bölümde e, bitiririz şeyi. Bu seriyi iki bölüme <clears throat> sığdırırım diye düşünüyorum. Başlayalım hadi. Yürüyüş ve savaşma.
We are without a leader. The dead King of Scotland has no heir. War creeps in from the south, where Edward Longshanks, the avaricious King of England, has returned from successful campaigns in Wales and France. As Longshanks turns his attention to Scotland, the shadow of fear settles across the Highlands. The English have thousands of Welsh longbowmen, hundreds of knights on horseback, and dozens of siege weapons. We Scottish have a rabble of untrained soldiers who do not even know how to march in a straight line. We must act soon. If we're to have any chance of resistance, we need to forge an army by any means necessary.
Evet, o filmde de bayağı İskoçlar fakirlikten dökülüyordu. Hiç savaşmayı bilmiyorlar. Savaşacak ekipmanı bile yok. Kılıç mılıç değil. Direkt adam tırmıklarla savaşıyordu.
Ee, İskoç köyüne ulaşmak için talimatları takip et. Ee, zaten eğitim görevi olduğu için yürümeyi öğreneceğiz.
The English are terrorizing all of Scotland, and it's time for us to fight back. But if we are to defeat them, every one of us will need to learn how to march and fight. Follow the path to the blue flag. First, click the soldier. Good. Now right-click near the blue flag. Good. Now move to the next flag. Click the soldier, then right-click near the flag. Excellent. Now to move to the next flag, you must walk through the black area. Moving into the black area reveals more of the map. The black area represents unexplored territory. That's all there is to it. Now go to the next flag, where you will meet some allied soldiers.
Bundan be çok küçükken oynamıştım bunu. Bir tane şövalye verdi.
To move all your soldiers at once, click near the units and drag around them.
Dizilimi şuradan değiştiriyoruz.
Then right-click to move them. Try moving your soldiers to the next flag. Did all your units make it to the flag? The road ahead is guarded by an English outpost. Scroll up to the outpost building by moving the mouse to the very top of the screen. Then click the red outpost. Right-click the outpost to attack it.
İskoçça mı konuşuyorlar acaba? Şurayı bir yıkalım. Bayağı da sürdü lan. Şövalyeden dolayı hızlı yıkar diye düşündüm de.
The outpost is destroyed. That should slow the English raids.
Aha.
Keep following the path to the village. Home sweet home.
<laughs>
But wait, the English are angry that you destroyed their outpost. They're coming to attack your village. Don't panic. Just click your soldiers and right-click the red English soldiers to attack. Defeat the enemy soldiers and you'll have won your first battle. Good job. Now you know how to fight back against the English army.
Evet, öğrendik. Ee, talimatlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şaka yapıyorum. Devam ediyoruz tabii.
Scotland has soldiers now, if only a few. But if we are to turn back the greed of Edward Longshanks, we'll need many more recruits and much more gold in our coffers. These ancient stones and oaks around us will soon be drenched with the blood of clansmen.
Ee, burada bakacak bir şey var mı diye baktım da yok. Bu arada normalde oynayalım da riske atmayalım. İkinci görev orduyu besleme.
An army marches on its stomach.
Or so the old saying goes. My clansmen have been farming and tending sheep for hundreds of years. But gathering enough food to feed an army is a different matter entirely. Without a strong economy, the meager forces that we have cobbled together will collapse again.
Doğru. Çok güzel özetledi kısaca, net bir biçimde. elli yiyecek, elli odun, elli altın topla. Köylü. Tamam. Ee, tamamdır.
To support the Scottish army, you will need to build up your stockpile of resources.
Topla.
To win, gather fifty food, fifty wood and fifty gold. The villager will continue working for you, carrying the food to the town centre.
Bunu bekleyeceğiz şimdi. Allah, elli yiyecek olana kadar bekleyeceğiz bunu. İyi, on oldu. Ben daha uzun sürer diye düşünüyordum.
The amount of food you have is shown in the upper left corner of the screen. In addition to your food stockpile, you can see your current wood, gold and stone stockpiles.
Şurası.
The more villagers you have, the faster you can gather resources.
Current. Aha.
Kia.
Assign your new villagers to gather food.
Bir dakika. Ee, güneydoğusunda. Ha, şura.
Good. You found some gold.
Good. You found some gold. Aksanı da belli ediyor İskoç. Böyle eğitim görevleri yavaş ama en azından genel mekanikleri öğreniyoruz. Sol tıkla seçme, sağ tıkla gideceği yere yönlendirme. Yine sol tıkla bastığınız zaman işaretliyorsunuz çıkacağı yeri köylünün.
Great. You now have fifty food. To win, also gather fifty wood and fifty gold. To gather wood, click a villager, then right-click a tree.
Şimdi elli yiyecek biriktiği için bu ikisini getirttim.
If you haven't found any gold yet, search in the unexplored territory.
Diğerleri de hızlı toplansın diye buraya yönlendiriyorum.
Borgara. Bonid.
Sen de altın toplamaya devam edebilirsin.
Nianige.
Shift'e basılı tutarsanız da birden fazla şöyle yapayım.
Tó. Fear ceart. Fear. Tó. Tó. Ceart.
Mesela buraya getirdiniz. Shift'e basılı tutup şöyle yaptığınızda birden fazla görevi ardışık biçimde yerine getirebiliyor.
Fear. Tó. Ceart. Nianige.
O birim. Herhangi bir birim, hiç fark etmiyor. Şimdi elli odunumuz birikti.
Good job. You now have enough wood.
Devam et altına. Bir tane köylü basacaktım da yok. Ev yapmamız gerekiyormuş. Bize şu an ev yapmayla ilgili bir direktif vermedi. O yüzden yapmayacağız. Nüfusu arttırmak için şu an beş limitimiz. O da şu olduğu için. Bu da olmazsa sıfır olacak. Ee, ev yapıp nüfusumuzu arttırmamız gerekiyor. Her ev beş arttırıyor nüfusu.
Tamam, elli oldu.
You now have enough gold.
Evet, sıradaki görev.
You're well on your way to making a city.
Tamam. Biraz daha hızlı geçse keşke.
Edward Longshanks, for all his disrepute, has shown his military tactics in Wales, England and France to be very effective, if not cruel and ruthless. He is indeed an enemy to be feared. The English sacked the town of Berwick-upon-Tweed. With that I could call it a battle, but it was truly more of a massacre. Unless we organize our army, there will be more massacres to follow. I pray that we can be ready when Longshanks comes.
Bir yandan da böyle güzel öğreterek anlatıyor ya. Tarihi de gösteriyor. Güzel o. Seferlere dön. Üçüncü bölüm askerleri eğitmeymiş.
In villages throughout the Highlands, there is grim talk of skirmishes between Scotland and England. We lost the town of Dunbar this week. Scottish defenders broke ranks and fled. The English have an army that is larger and better trained. To compete with them, we are going to need new recruits to pick up spear, sword and bow. We must transform these shepherds into soldiers.
Şimdi nasıl asker çıkarılır onu göreceğiz. dört miliseyit. Aa, tamam, haritayı açmamız gerekiyor. Öncülerimiz mefta almış.
We will need many soldiers to defend our homeland. To win, you will need to create four militia. We'll start by creating villagers. Click your town centre. Then click the Create Villager button in the lower left corner of the screen.
Tamam. Ama önce bizim ev yapmamız gerekiyor. Şöyle bir tane ev yapalım.
It takes time for the villager to appear.
beş tane asker. Bunlar da buraya.
If your town centre is selected, you can see the progress in the status area at the bottom of your screen.
Oh. Şimdi yemek yapacak bir yer bulmamız lazım. Yemek toplayacak diyeyim daha doğrusu.
Good job. The villager has appeared next to your town centre. Now, create another villager.
Ne dedi?
You need additional housing to support your population.
Ha, onu yaptım zaten. Ha, iki ev yap diyor.
To build a house, click a villager. Click the buildings button. Click the build house button.
Buradan askeri olmayan binalar üretiyorsunuz.
Then click where you want to build the house. Good job. Try building another house. Each house supports five units. The population indicator at the top of the screen shows your current and supportable population.
Anlatıyormuş zaten.
Other buildings are made just like houses. Try building a barracks.
Burada askeri birimleri.
A barracks is a military building. If more than one villager builds a building, it will go up faster.
Askeri binaları diyeyim. Karakol yalnızca görüş açısı sağlar. Ucuz. Sağa sola kurup işte görüş sağlayabilirsiniz. Çit sur hemen yıkılır ama başlangıçta sizi korur düşmanlara karşı. Küçük kısa geçitlerden bir iki sıra çekip, bir değil en az iki sıra çekip Ko- koruyabilirsiniz. Ee, şunlar devam etsin. Çit kapısını da anlatırım. Uzun bir sıra çektiğinizde sıranın ortasına çit kapısını tıklayıp bir tane kapı inşa etmek için e, istediğiniz yere dikiyorsunuz.
Barracks complete. Now you can create soldiers. Click the barracks, then click the Create Militia button. Selecting different buildings or units gives you different options in the lower left corner of the screen.
dört milis eğit diyor. <clears throat> Bu birincil birim milis herkes de aynı zaten. Ee, sadece oyunun verdiği görevleri yapayım da.
That's one militia unit. Create three more and you will have enough soldiers to protect this area and win the scenario.
O zaten anlatıyor nasıl oynanacağını. Ben fazla müdahale etmeyeyim.
Click the barracks and quickly click the Create Militia button three more times to make three soldiers in a row.
Dediğim gibi binaya tıklayıp sağ tıkla seçerseniz böyle askerin çıkacağı yeri belirleyebiliyorsunuz.
Now that you have a few soldiers, you will be able to defend this area against English attacks.
Tamam. Biraz çevreyi şöyle keşfedelim. Aa, dur oğlum, bir haritayı açsaydık. Neyse, bu da basitmiş.
Now that we have militias stationed across the border, the English have slowed their raids. But facing Longshank's army will be another matter. The wicked English king is yet to bring his famous longbows to bear. Our militias can only get us so far. We're going to need more advanced weapons.
Evet, çatışma ve savaş ayrı şeyler. Düşman bile yokmuş haritada, <laughs> yapay zeka. Hmm. dört. Araştırma ve teknoloji.
Rumours creep in from the south of a giant who leads the forces of Scotland. His great sword driving through earth, man and horse alike. If this mythical knight can stall the English advance, it will give us time to develop the arms we need. Even now our smiths are forging swords and fletchers are crafting arrows and crossbow bolts.
Feodal çağa atlamamız ve İngiliz baskınlarını püskürtmemiz gerek. Askerlerin yanlarına yaklaşan düşman askerlerine otomatik saldıracaktır. Ayrıca askerlerini seçip belirli bir düşman biriminin üzerine sağ tuş ile tıklayarak saldırmalarını sağlayabilirsin. Köyün etrafı ormanlar ile çevrili fakat güvende olduğun anlamına gelmiyor. İngiliz askerleri kırsal kesimi yağmalayarak ve yıkarak dolanıyor. Tamam.
The English Very advanced weapons and armor. To win, you will need to advance to the feudal age and repel the English raids.
Tamam.
You're going to need to research some technologies of your own to increase the strength of your civilization.
Evet.
For example, researching loom makes your villagers harder to kill. To research loom, click the town centre, then click the Research Loom button.
Dokuma tezgahı.
Good. Researching technology costs you resources, but improves your civilization.
Evet.
While researching, you can put your villagers to work and use your military units to explore.
Her zaman yapmayı unuttuğum şey geliştirmeler. Öyle yapacağız.
Éarlamh.
Şimdi e, kaynağı harcamak istemiyorum. Normalde değirmen inşa edip hemen dibinden toplatabilirim kaynağı ama ilk beş kişi şuradan toplayıp köy merkezine getirsin.
Fiadaige. Forgara.
E, diğerleri de
Únaid.
odun toplasın. Köy merkezi bütün kaynakların toplanabileceği bir alan. Değirmen yaparsanız etle ilgili kaynakları getirir, direkt hazineye aktarılır. Ee, taş maden kampı var. İşte taş ve altını oraya toplayıp doğrudan aktarabiliyorsunuz. O yüzden e, bunları mesela altının yakınına yapmanız lazım.
New technologies and buildings become available when you advance to a new age. To advance from the Dark Age to the Feudal Age, you need five hundred food.
Evet, beş yüz yiyecek gerekiyor. Onun için de bir tane e, ilk çağdan bina yapmamız gerekiyor. Mesela iki tane gerekiyormuş. Kereste kampı, maden kampı, değirmen, rıhtım veya kışla. Bunlardan iki tane olması gerekiyor. Kışlamız var zaten otomatik. Şunlarla bir gezeyim. Şöyle. beş oldu ya. Şimdi kalanı şuraya götüreceğim. Şey yapabilirim.
Forgara. Hó.
Odunum var. Şuraya kurayım.
Rábuige. Rábuige. Fiadaige.
Önce bakın bunu yaptırdım. Sonra shift'e basılı tutup buraya gönderdim ki bu bittiğinde direkt yemiş toplamaya gitsin.
Fiadaige.
In addition to gathering food at forage bushes, villagers can herd sheep or hunt deer for food.
Böğürtlen. Aha. Aynen öyle. Ee, şu an şey de var. Koyunumuz da var. Haritayı gezdikçe böyle koyun moyun bulabilirsiniz. Onları da köy binasının merkezine çekip toplamanız daha iyi olur. Ha bak mesela bu buraya gidip geliyor.
Cé.
Bunu engellemek için şimdi şöyle arasında bir birim boşluk bırakırsanız rahat toplar.
Rábuige. Rábuige. Bíd fíor.
Ve askerlerin dizilimini de olabildiğince çapraz dizilim yapın ki ok attıkları zaman karşıdaki birimler e, isabet etme olasılığı azalsın. Şimdi avlanmayı da gösteririm. Shift'e basılı tutup bunları da aynı şekilde gezdiriyorum şöyle.
Şimdi birimi bıraktım. Bunlar gidiyor ya, shift'e basılı tutup kaldığı yerden komut vermeye devam edebiliyorum. Shift'e basılı tutmadan basarsam hepsini unutur. beş tane de altıncımız oldu. Tamam. Şimdi üç tane e, yemiş toplamaya çıkartalım. Bunlar avlansın mesela. Avdan iyi et gelir, hızlı et gelir. Avda kalabalık yapmaya çalışın elinizden geldiğince. Ya da dur ya. Koyunlara çökeceğim. Olabildiğince e, yemek topladığınız kaynaklara koyun olur. İşte av hayvanı olur. Böğürtlende sorun yok da. Birden fazla köylüyle çökmeye çalışın. Çünkü e, bunlar çürüyor yerde kaldıkça. Saniyede bir, yok saniyede bir değil de işte iki üç saniyede bir azalıyor şu et miktarı. Alacağınız et düşer çürüdüğü için. Kalabalık girerseniz çürüme oranı azalmış olur. Azalmaz ama siz daha hızlı toplarsınız. Daha az e, kaynak boşa gitmiş olur. Şimdi ikinci çağa geçmek için e, bekleyeceğiz. Şurada beş yüz olana kadar. Bak hızlıca arttı. E, avı topladılar.
Kid.
Hemen üç yüze geldi. Bir tane de şey yapabiliriz ya.
Raboge. Raboge.
Kereste kampı yapalım direkt.
Bunage.
E, şuradakileri mesela buraya daha hızlı toplasınlar. sekiz mi? Şu on olsun abi. Asker sayınız olabildiğince kalabalık yapın. Önce asker basın, sonra geliştirme alın. Bunu bana Murat öğretmişti, benim arkadaş. Geliştirmeyi alıp az sayıda asker basmak iyi değil. Önce sayıyı çok yaparsanız geliştirmeyi aldığınızda hazırda sağlam bir ordunuz olur. Şu an geliştirmeleri alamıyoruz. Bunlar ikinci çağa geçtiğimizde falan olacak. Mesela şu. Bu ikisi ayrı mesela, bu altını daha hızlı toplamak için. Bu da taş madenciliği de şu an haritada taş yok zaten. Taşla bir işimiz de yok. Ee, ne diyecektim? Ha şu. Şu otomatik tarla özelliği. Şimdi ikinci aslında şu anda kurabiliyoruz değil mi?
Kia.
Aynen. Tarla kurduğunuzda o yüz et mi veriyordu? Başlangıç için yüz yetmiş beş et veriyor. Bittiği zaman sürekli yeniden tarla yapmanız gerekiyor. Şuna basarsanız hiç size uğraşmadan, sizi uğraştırmadan tarlayı köylü kendi otomatik kurar. Bazısı şey yapıyor. Şuna basıp e, sıraya diziyor tarlayı. Hiç gerek yok. Tek şuna bastığın zaman tarlayı otomatik yapar. Her yeniden yaptığında da e, altmışmış mesela ücreti. altmış odun gider. Ama o bitene kadar da işte yüz yetmiş beş eti toplarsınız. Geliştirmeyi aldıkça da mesela ne diyor? Tarlalar artı yetmiş beş daha fazla verir. Bir sonraki geliştirmede bir artı yüz yetmiş beş daha mesela. Şimdi şurada beş yüz olsun.
Now you have enough Food to advance to the feudal age.
Basalım hemen ikiye.
However, you also need two buildings from your current age. Now you can advance from the Dark Age to the Feudal Age. Click your town centre, then click the Advance to Feudal Age button.
Bir tane ev yapalım.
Great. You're on your way to the Feudal Age.
Sen anlatana kadar biz hallettik.
To arms! The English are making a sneak attack.
Aha. Yalnız İngilizler böyle militayla gelmez yani.
Now that the battle is over, create some extra militia units at the barracks to replenish your forces.
<laughs> Tamam. on tane olsun hazırda. Bu görev çok bir şey saldıracağını sanmıyorum da. Hazırda dursun. İkinci çağa geçerken bu arada şey basamazsınız. Şöyle sıraya atar. Önce hangi işleme bastıysanız onu yapar. O yüzden birim mi basacaksınız geliştirme mi ona karar verip öyle sıraya alın. İptal etmek için zaten şuradan. Şimdi şunun üzerine bassam bunu da iptal eder. Bayağı Age of eğitim anlatıyorum ya. Hiç böyle bir şey çekeceğim aklıma gelmezdi. Ama son üç bölüm şey direkt savaşıyoruz. Ona güzel hikaye, öykü modu gibi çekerim.
Congratulations! Advancing to the next age is the best way to improve your civilization. The Idle Villager button. Click it and locate villagers who are not currently assigned to a task. Now that you're in the Feudal Age, you can upgrade your militia to Men-at-Arms.
Hı.
Click the barracks, then click Upgrade to Men-at-Arms.
Yavaş lan. Yavaş. Şu simge boştaki köylüleri gösterir. Şu an bir tane var. Bastığınız zaman direkt bunu gösteriyor. Ee, milisleri silah şöyle yükselt diyor. Şu. Buna bastığınızda
Upgrading to Man-at-Arms will change all your militia units to the more powerful Men-at-Arms.
aynen güzelce anlattı. Haritadaki bütün bu birimler e, geliştirmeyi aldığınızda şimdi silah şöyle dönüşecek. Canı ve e, vuruş gücü artıyor. Şuna da demirci yaptıralım. Boşta işçi. Burayı yaptıktan sonra mesela e, ne yapsın bu? Koyuna devam etsin.
The English are attacking again.
Anam anam anam.
Teach them a lesson with your new Men-at-Arms.
Bir şeyler anlatacaktım da. Şunu önce bir kesin. Atlılar piyadelere yüksek vurur. Çünkü onları bir aradan çıkartıp şuna on kişi çöksünler.
The English are no match for your warriors.
Tamam, bakın hepsi silahşör oldu. altı vuruyor artık. Şu demirciyi de yapsaydım şeyi gösterecektim de neyse. Geliştirmeleri alma, almayı falan gösterecek.
Longshanks has invaded, stormed and sacked the city of Perth. Worse, he has captured the fabled Stone of Scone and declared himself King of Scotland. If we cannot bring about a victory in battle soon, the Scottish armies will be too demoralised to put up any fight at all. If this mythical Scottish giant does exist, I wish that he would bring his forces up to Stirling, where we shall next do battle.
Evet. Bundan sonrası oyunun şey e, sen biliyorsun diye direkt öykü modunu anlatıyor. Bu ilk video olsun. yirmi beş dakika olmuş zaten. Belki izlenir, eğitim videosu diye atarım. Age of nasıl oynanır diye. Ee, son üç bölümde de öykü modu gibi çekelim. Umarım hoşunuza gider. Umarım izlenir YouTube'da da. Bazen harbi iyi izleniyor. yedi yüz izlenme falan. Bir sonraki bölüm görüşürüz.